Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika fındıklı, kakaolu, çikolatalı bir kek hazırlayacağız. Bunun için önce malzeme listemize bir göz atalım. dört adet, eğer yumurtalarınız büyükse üç adet yumurtamız var. Fındık kırığımız var, şekerli vanilinimiz ve kabartma tozumuz var. bir su bardağı süt, yarım su bardağından az fazla sıvı yağ, bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerim, üç yemek kaşığı kakao, sarelle dediğim sürmelik çikolatam, unum ve çırpma kabına ihtiyacım olacak ya da miksere. Gelin birlikte başlayalım. Öncelikle üç yumurtamı, pardon dört yumurtamı, klasik üç yumurtadır ama benim yumurtalarım bayağı küçüktü. Bu yüzden üç yumurtamı, dört yumurtamı ve şekerimi bu şekilde çırpma kabına aldıktan sonra güzelce köpük köpük olana kadar çırpacağım. Bu aşamada ben şekerli vanilinimi de ilave edeceğim. Yumurta kokusu olmaması için ben bu aşamada ilave ediyorum. Kekimi çırpmaya bırakırken ben de fırınımı hemen ayarlayacağım. Fırınımı alt üst pişirmede yüz seksen derece ayarda ayarlıyorum ve kekimin çırpılmasını bekliyorum. Köpük köpük olana kadar yüksek devirde çırpacağım. Kekim çırpılırken ben de kek kalıbımı yağımdan bir miktar alarak güzelce yağlıyorum arkadaşlar. Ben un vesaire kullanmıyorum. Kek kalıbından böyle yağla gayet güzel de çıkıyor. Çırpılma işlemim devam ediyor. Bu şekilde kremsi köpük köpük bir kıvam olduğunda bir su bardağı sütümü, yarım su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı, ben ayçiçek yağı kullandım ve kakaomu, kakaonuz yoğunsa iki yemek kaşığı, değilse üç yemek kaşığı. Benim yoğun olmadığı için üç yemek kaşığı kullandım. Daha sonra sürmeli kahvaltılık çikolata, marka hiç fark etmez. Ondan buna lezzetini veren bu çikolatası arkadaşlar hazır kekler gibi oluyor. iki yemek kaşığı dolu dolu kullandım kekim için. Şimdi çırpma işlemine devam edeceğim. Sıvıların bir karışsın. Bu şekilde çırptık, birbirine karışmasını sağladık. Şimdi iki su bardağı kadar unumu ilave edeceğim ve kıvamına tekrar bakacağım. Bundan sonra içerisine kırılmış olduğum, inceltmiş olduğum fındığımı, dilerseniz ceviz ya da hangi kuru yemiş badem seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Hamur kabartma tozumu da bu aşamada ekleyip bir karıştıracağım. iki su bardağı yeterli gelecektir. Ama yine de karıştırıp bakmakta fayda var.
Evet, kekimiz artık hazır. iki su bardağı da yeterli geldi. Ununuzun markasına göre de değişiklik gösterebilir. Yine kıvamına bakarak ilave etmenizde fayda var. Kıvamımız bu şekilde arkadaşlar. İçerisinde fındık olduğu için tanecikli. Şöyle yağlamış olduğum kek kalıbıma. Kek kalıbınız yoksa hiç önemli değil. Borcam, herhangi bir fırın kabı hiç fark etmez. Görsel açıdan ben bugün kek kalıbında tercih ettim. Fırınımızı biliyorsunuz önceden ısıtmıştık. yüz seksen derece alt üst ayarda. Kekimizi sıcak fırınımıza koyduktan sonra ilk on beş yirmi dakika asla kapağını açmıyoruz. yirmi beş otuz dakika arasında tam pişmiş olacaktır. Kürdanla kontrol ederek anlayabiliriz. Arkadaşlar kekimiz fırından çıktı. Yaklaşık otuz otuz iki dakikada hazırdı. Hemen şöyle emin olabilmek için kürdan testimizi de yaptık. Bakın her şekilde böyle temiz çıktı. Biraz soğuduktan sonra kekimizi birlikte çevirelim. Arkadaşlar kekimi çevirdim. Enfes, harika, hazır top kekler gibi fındıklı, kakaolu, çikolatalı bir kek. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.